Merhabalar ışık yolcuları. Sesimin, nefesimin ışığına hoş geldiniz. Şimdi değerli deri anahtarlı hüddam korumasına sahip olan herkes, bu gece, gece saat on iki sıfır sıfırda anahtarlı deri korumanızı göğsünüzün üzerine koyun. İstem dışı eliniz hangi göğsünüzün üzerine götürürse o tarafa koyacaksınız. Ve böyle niyet edeceksiniz. Anahtarlı deri korumamın hüddamı, bana gel. Bana yardım et. Üzerimde olan bütün blokajları aç. Kapalı kapıları aç. Şifa kapılarını bana aç. Rızk ve bereket kapılarını aç. Zengin olmam için, çok çok sağlıklı olmam için, aşk ve muhabbet kapılarının açılması için bana yardım et. Anahtarlı deri korumamın hüddamı, bana gel ve bütün kapıları aç. O kapılar ışık kapısı olsun, şifa kapısı olsun. İstediğimden fazla zenginliğe sahip olayım. Ve her zaman söz veriyorum, İhtiyacı olanlara yardım edeceğim. Nasıl ki bana şifa geldiyse etrafıma şifa ve bereket dağıtacağım. Sevgiyle, muhabbetle bütün kapılar bana açılsın. Işık kapıları bana açılsın. Güzellik kapıları bana açılsın. Üzerime nur gelsin, ışık gelsin, şifa gelsin. Gece saat on ikide bunu yaptığınızda gözünüzü kapatarak yapacaksınız. Ve gözünüzün önüne ne gelirse özelden benim şahsi WhatsApp numaramdan yazacaksınız. Gözümü kapattıkta bunu gördüm. Ve bekleyeceksiniz. üç gün içinde hayatınıza güzellikler gelecek ve mucizeler yaşayacaksınız. O mucizeleri benimle paylaşın. Bana özelden yazarak bunu bunu yaşadım deyin. Allah'ın izniyle en güzellikler sizinle olacak. Para, pul, zenginlik sizinle olacak. Her şeyin en güzeli sağlık, şifa sizinle olacak. Herkes size sevgiyle yaklaşacak. Hiç kimse size yok diyemeyecek. Bütün sevgi kapıları size açılacak ve nurlanacaksınız. Nurunuz, ışığınız bol olsun. Benden size ışık, sevgi gelsin. İnşallah. Hepinizi bekliyorum.